Der misiniz?
Merhabalar.
Delireceğim delireceğim. Vallahi çok sinir oluyorum biri bana vurunca kanka.
Kanka senin Ataris güzelmiş.
Vallahi sinir oluyorum.
<laughs>
Ateresime kurban ol kanka.
Kurban olurum kurban.
Kurban ol ateresime.
<laughs>
Diyorum hayır.
Tamam canım benim. Ya bu kadar ya. Abi bu kadar.
Abi.
Tamam tamam özür dilerim. <laughs>
Lan. Aa, satabiliyorum değil mi? Unuttum.
Ya gerizekalı ya.
<laughs>
Oğlum o C S G O nerede? Oh!
C S G O nerede mi?
Oğlum ya.
<laughs>
C S G O nerede mi? Nerede abi?
Nerededir C S G O peki? Şu el kesme eli çok güzel ya.
Oğlum bu başka oyun oynuyor
El kesme e- şey eli namını.
Evet evet. <laughs> Çok güzel. Oradan iki kişi gelirse bana söyle. Sana molotof yedim sağdan. Helal. Bir tane sağ var.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Ya sen
Biz bu işi biliyoruz.
tamam tamam bir daha vurursan bam yiyeceğim. <laughs> Bam yiyeceğim.
Bam. Ben seni bamlayacağım birazdan.
Bana
Abi geliyorlar abi yapacağım sana.
bana <laughs>
Abi geldiler abi.
bana niye bam? Dur. Sus.
Abi bu videoda Hakan Yagar editler olmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Evet. Ay.
Oo.
Ya abi bu, bu işi biliyoruz galiba.
Bu arada arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, videoları beğenirseniz ya da eksiğimiz varsa, bir sorunumuz varsa gözde kaçırdığımız, gözden kaçırdığımız, e, yorum atın, belirtin. Çünkü yeni yeni başlayacağız daha. İki tane videom vardı zaten doğru düzgün. Diğerlerini sildim zaten. Saçma bulduğum için. İki tane kendim el emeği göz nuru editlediğim var. Dur, şu an oyuna odak.
Allah yeter ya.
Tamam. Ee, iki tane el emeği göz nuru kendi editlediğim uzun süre baktığım videolar var.
Heh.
Ee, sonra kendim zaten tek başıma çok zor. Bence. Çok zorlandım. Ben de Yağış'la şey yapmayı düşündüm. Edit işini bölmeyi düşündüm. Artık editlerimi Yağız yapacak. Hayırlı olsun Yağış bu arada.
Eyvallah kanka. Ya Serkan'ın pusuduğu yere pusuyor bak.
<laughs> Serkan, Serkan'ın yeri ondan sonra doğru.
Ee, Serkan'ın yeriyle alakalı.
Kanka gel şurada şurada şurada. Baksana şuraya.
Evde evde. Evde evin içinde.
Nasıl evde kanka, burada.
Evde, evin içinde.
Nasıl evde lan?
Burada kanka, nasıl evde?
Ha. Orada mıymış?
Oradaymış kanka.
Demiş ya.
Amına ke.
Tamam. Ee, ondan dolayı artık Yağış yapacak editlerimi. Ben yapmayacağım.
Ne biçim edit ya demeyin de.
Zaten daha fazla videolar gelecek. Yani üst üste C S videoları gelir büyük ihtimalle.
<laughs> Anlos.
Aklımız
Düzenli yayınlar geliyor böyle. <laughs>
üç K yapalım mı yayını beyler? üç K yapalım mı? Hadi beyler ne olur.
düzenli yayınlar geliyor bu arada. Ee, Kick adresim, Twitch adresim, e, Instagram adresim e, açıklama kısmında yazıyor.
Sakın.
Kick'ten yayınlara da başladım bu arada. Ama dur ya.
Bisiklet doğru git.
Abi dur bir ya. Şurada tanıtım yapıyor.
Abi dur, bir şey anlatıyorum ya. Gayet Kick'te de şey yapacağım. Her oyun oynayabilirim Kick'te de C S odaklı genelde oynayacağım çoğunlukla zaten. Öyle. Ee, bayağı C S videoları gelecek. Ne kadar vurguluyorum artık ama. Yok, oradan gelmeyeceğim kral ya.
Yok abi reddettim. Bir tane de solda var.
Sen mi vurdun?
<laughs> Bir tane tık yaptım öyle. <laughs> Koldan vurdum ya.
Sen mi vurdun?
Vallahi mi vurdum? Bir vurayım dedim, bir tane tık diye ses geldi, öldü adam.
<laughs> Lan niye sol elde?
Allah'ım ya. H'ye tıkla, H'ye.
Ha tamam. <laughs> Korktum.
<laughs> Tamam.
Kanka sol elde oynayacağım.
Güzel.
Iı!
İkisi, ikisi de orada değil mi? Abi geldiler abi.
Abi geldim.
Kanka şey var ya hani, benim bir ara edit yapmıştım ben. Böyle ekranın yarısında ben, ekranın yarısına bir tane sigara tutan bir adam vardı.
Heh.
<laughs> O adam bir bakış atıyordu. İğren, iğrenci bir bakış.
Evet evet evet. Dur koyarım onu.
Aynen öyle baktım adamlara kanka.
Aminake.
Amına ke.
Blokes.
Blokes!
<laughs> Abi kafama molotof attı. Cani pislik.
Yani
Cimri şişman bencil pislik seni.
sen aynı benim gibi bir adamsın.
Solda değil mi?
Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Yaz oynarken rahat rahat konuşabilirim. Ee, şimdi bizim ekip ekiple daha video gelmedi. Ee, daha şu an ekip de zaten devamlı ekibimiz var ama devamlı oyuna girecek ekibimiz yok.
Aminake.
Ekibimiz belli ama içindekiler insanlar mesela altı yedi insan varsa, beş altı insan varsa iki üç tane, üç tanesi falan devamlı oynuyor. Geri kalan iki üç tanesi şey yani.
Soru işareti. Ya gelebilir de gelmeyebilir de. Oyundan oyuna değişiyor. Ve e, ondan dolayı
Hemen mouse kaydı.
onlarla da video çekmek istiyorum ama şu an şey gözükmüyor.
Abi.
İmkanlı gözüküyor da bilmiyorum. Kesin bir şey yok. Eğer istediğiniz saklambaç onun gibi videolar varsa gene yazın yani. Şu anda zaten kanalın a- asıl amacı e, görüntülenme şeyini yükseltirsem iyi izlenime ulaşırsa güzel olacak benim için. Daha moralim yükselecek yani.
Abi iki, iki sağ iki sağ iki sağ. elli altı bin iki yüz elli be.
Şarkıyı koydun o zaman.
<laughs>
<laughs>
Kanka koydum.
Benim de amma koydular kanka. Dur sen <laughs> rahat ol bende. Rahat mısın şu an ona göre? Bizim işleri bilmen lazım.
Böyle elimdekine bir baksana. Bizim işleri biliyorum. Bak elimdeki elimdeki ne var? Heh. Şimdi izle beni.
Şerif ha.
<laughs>
Ya ben de öldüm. Sen orada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen orada
Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball.
Kuzişin bacıyı hüplettim yazmış bir de açıklamaya.
Tövbe estağfirullah.
Opsiyonel. <laughs> Şerefsiz de bunu.
O molotofu anla.
Kanka çok güzel girmişsin. Gir öldürsene. Yakın gir kanka. Can az can az.
Molotof molotof.
Vallahi bir canı var. Bir canı bir bir. Helal.
O harbi birmiş. İlk kez doğru bir şey söyledim kanka.
<laughs> Kanka bana göre herkesin canı bir kanka.
Helal olsun.
Sıkıntı yok.
<laughs>
İlk el ee, win alacağız galiba ilk el. Bence win alırız şu an.
Beni bloklama Alp.
Koşsana yanımda koş direkt. Yanına gir direkt. Pikle pikle.
Molotof yedim, bomba yedim, her şeyi yedim. Ama helal olsun. Çok güzel. Eline sağlık.
Tamam P doksana çok koştuk. Ben aim fight'e giremedim çok. Kaç vurmuşum? on üç vurmuşum.
Ben kaç vurmuşum?
Neyse.
Ben de yedi vurmuşum.
İkinci ikinci elde görüşürüz arkadaşlar. Bak kral.
Kanka senin M dört A dört güzel mi?
Eyvallah kanka, niye iş atıyorsun şimdi?
<laughs>
Senin kolunda niye şey bayrağı var?
Kanka senin de öyle. Bana.
Gel. Hah.
Eyvallah kanka. As nasıl oynuyorum biliyor musun?
Flash attı zannettim ya.
Kanka taramam mı? Daha senin ben.
Abuzer.
Olur böyle, olur böyle, olur böyle. Abuz.
Arbuzermiş kanka. Abuzer zannettim.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım oğlum?
Abuz. <laughs> Ya salaksın ya. Neyse gel buradan. Beni bloklama Alp. Ya dur gözümü kırpıyorum. Hah geldim. Biri öldü, biri daha orada. Aynısı orada. Bu iş, bu eli al.
Hadi kral pikle ya. Başka yere bakıyordum biliyor musun?
Adamsın kanka.
Evet kanka adam eyvallah. Arkadaşlar. Dur. Şuraya bir girmem lazım. Öyle.
Kanka ben A F K'ydım, ne yapıyorsun?
Biz bu işi biliyoruz oğlum. Ee, arkadaşlar bu arada ananı arvadını kanka.
Ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Arkadaşlar Valorant videoları da atmayı düşünüyorum ama şu anlık birazcık yükselene kadar şey atacağım. C S videoları atacağım. E, Yağız editleyecek dediğim gibi. Fazla fazla video atmaya çalışacağım. Çünkü birazcık görüntülenmeye ihtiyacım var. Kanalın büyümesi için. Kanalı biraz ortalama hale getirirsek bin aboneye falan çıkarsam zaten sürekli devamlı gelecek her şey. Şu anlık üst üste fazla video yapmaya çalışacağım. Eğer beğenirseniz C S saklambacı, e, onun gibi şeyler gelmesini isterseniz yorumlarda belirtin ekstradan. Zıplayarak pik mi atılır ama?
Oğlum gözümü kırpıyordum. Dur sağ var bir tane. Kanka bana da sal ya.
Kanka bıçak atacağım ya.
Bir killim var ya.
Ben P doksan sıkıldım ya. Aim fight atacağım dedim. P doksan alıyorum ya.
<laughs> Infight kanka. <laughs> O da infight sayılır.
Ha bıç fight atacağım kanka.
At kanka harika.
Tutsana kanka. Tut tut sen önden tut sadece.
Ben sadece sağı izliyorum şu an, sağ kısmı. E nerede? Sağ geldi, sağ geldi.
Kral bu silah çok güzel ses kasıyor da. Mal zannettim ben adamları ya. Base'li adam. Öyle. Diyormuş ya. Beni nasıl duyuyordu acaba? Neyse.
Ne gibi alsaydım. Neyse ya, A W P güzeldir. İstiyorum A W P al.
Yo sağ ol. Ulan.
Al al hadi. Bana M dördü aldırdı.
Alıyorum ya ben bir şey demeden.
Helal. Flash yedim. Sağdayım.
Bu vuruşları koyman lazım kanka ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Koyacağım kanka da. <laughs> Böyle güzel vuruşlar yap.
<laughs> Amına da koyacağım kanka.
<laughs>
Abi şuna bir bak.
Şuna bir bak, altı bir rezil ettik adamı.
Adamın kulağına bağırıyor ya.
<laughs> Nohut'un Neko, Niko mu neydi lan o mu?
Negev'e niye pik attım ki ben sağında direkt kanka. Helal. Helal diyecektim, kaybetmişiz ama.
Onun <laughs> elypsion. Ha, T'ye geçmişiz lan.
Al övdüm kanka seni ya.
Ateris'in güzelmiş kanka, Ateris'in.
Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah kral.
Kanka. Övgü attım sana kanka, mutlu ol diye.
Bloklama amına koydum ya.
<laughs> Beni bloklama Alp. <laughs> Nerede kanka? Helal, sağa bakıyorum ben. Sağda var, sağda var o sefer. Dolanacak oradan, dolanacak. Gelmeyecek or- oradan. Ha, sesi geldi, tamam. Ben sessiz oynadım için oyunu.
Aynı benim gibi bir insansın.
<laughs> Helal lan, nasıl şey yaptın?
Bunu bekliyordum kanka zaten. Tahmin oğlum. Okuyorum oyunu. Dur, aim fight istiyordum, aim fight deneyeceğim.
Vay be.
Sol gitsene kanka. Ama solu koşarak alman lazım.
Tamam sol.
Bak yaptığı şeylere bak.
Ah! Yanlışlıkla oldu, uzaktayım tabii. Tamam hadi spreysiz dedim bu sefer.
Oturdum yine yanlışlıkla kanka. Oturmadım bu sefer, güzel.
Vay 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 vay.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorum ama. Yorum atmayı, abone olmayı hepsini unutmayın. Dediğim gibi Kick hesabımda altta yayın açıyorum geceleri. Belli saatleri belirleyeceğim zaten.
Evet, kasamız da geldi.
Öyle.
Bakalım ne geldi.
İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ee, daha çok gelmesini istiyorsanız düzenli olarak video atacağız zaten. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet bu arada.
Teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
İyi günler dileriz. <laughs> Taklaya da gelmeyin. <laughs>